Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim köyümüzün altındaki bahçeleri gezmeye geldik. Biraz daha böyle bir altımızda Çamköy var. Ee, onun da alt tarafında bizim bu bahçeler. Nasıl incir ağaçlarında meyveler olmuş mu? Daha hiç daha siftah bile yapmadık doğru dürüst. İncirler olmuş mu olmamış mı diye yerimize geldik. Ee, bizim köyde daha incirler, kabalar daha, yani taze incirler daha yeni yeni olmuş olmamış gibi bir şey ama burası biraz daha e, sıcak olduğu için erken oluyor. Biraz aşağıda şey var, bir tane incir ağacı var, hemen altında çalılar falan var, böyle otlar. Onları alacağız. Tarayla tırmıkla ondan geldik. Nasıl gördün gülüm?
Geçen sene bakarken biraz iri olacak gibi geldi bana.
Geçen sene bakarak mı?
Hmm. Hafiften yine sıcak dokunması vardı.
Var. Biraz sıcak dokunması var.
Ama başındaki kabalar iri gibi ya.
<laughs> Şöyle. Tur falan iyi değil mi? Bak yere dökülmüş. Yine yere yavaş yavaş incirler dökülmüş. Kuru incirler. Küçük ama. Evet, böcek yiyor. <laughs>
Biraz sen al.
Al.
İn, incir.
Al. Bak bu daha belirgin. Ya baya her dalında olmuş ya. Baya gelişmiş Emine. Baya her dalında bir incir olmuş. Taze incir. Şunu koparayım bak mesela. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yiyeceğim bakalım nasıl düzeni tadı.
Şey, şeftesi benden belli de.
Bismillahirrahmanirrahim. Şerefsiz benden. Dergiden Allah'tan Bismillahirrahmanirrahim. Baya güzel mi? Hmm.
İri iri.
Hmm.
İri. Geçen sene bakarak da.
İçi, içi ballı. Şu ağaç zayıftı. Geçen sene. Bu sene fena değil.
Biraz toparlamış.
Toparlamış kendini. Bu ağaç bayağı bir toparlamış. Bu ağaç bayağı bir kötüydü geçen sene. Geçen sene mi Emine? Evvel sene mi kötüydü bu ağaç?
Geçen sene. Evet sene daha kötü.
Bu sene bayağı bir toparlamış kendini. Yani traktörle sürüme alıştı. Yavaş yavaş alışıyor. Baksana gülüm. Baksana iriliğine. Geçen sene bu kadar iri miydi bunlar?
İri değildi.
Baksana. Şöyle güneşi arkamıza alalım.
Önce bir yer değil.
Bu incirlerin incir desene.
Maşallah. Bir yıl boyunca bu ağaçların dibine geliyoruz, gidiyoruz, bakıyoruz, tutuyoruz. Yani gözlerine bakıyoruz, böyle çocuk gibi yetiştiriyoruz bunları. Ondan sonra bir yılın sonunda hemen kırk gün bir zamanımız var. O kırk gün zamanında yağmur yağmadan, ne bileyim çiğ yağmadan, havalar kötü olmadan, şu olmadan, bu olmadan e, alıp sağ salim almamız gerekiyor. Yani Ağustos'un yirmisi gibi başlayıp Ekim'in Ekim'de bitiyor. Yani Eylül, Eylül zamanı tamamen yoğun geçiyor yani. Nasıl yoğun? Hatta size videolar çekeceğim elimden geldiği kadar. Mesela sabah karanlıkta evden çıkıyoruz. Bir tane o eve, aynen arkadaşlar abartmıyorum, bir tane eve on bir, on iki, bir civarında eve giriyoruz. Yani bu her gün böyle. Eylül'den itibaren her gün böyle oluyor. Tam yoğunluk zamanında. Haflediğinde daha azalıyor. O da çünkü bizim yaptığımız bu incirleri köye götürdüğümüzde kurutma işi seraya götürüyoruz. Bir de ayrıca seradan kurularını alıp ta yaşlarını bırakıyoruz orada. Onun için gece birlere kadar bile bizim incir maratonumuz sürüyor. Bu her gün böyle. Sabah karanlık, akşam karanlık, gece. Onun için o kadar da böyle kolay değil yani. İncir yetiştiriciliği o kadar da arkadaşlar öyle değil. Sanıldığı kadar kolay, basit değil. Her işin bir zorluğu olduğu gibi incir işinin de zorluğu var. Kazandığımız parayı da yine bir yıl boyunca bu ağaçlara bakım olarak veriyoruz arkadaşlar. Sürümünden, gübresinden, gübre atmıyoruz ama budamasından e, ilaç da kullanmıyoruz. Ama sürüm çok gidiyor. Yani sürüm masrafı çok fazla gidiyor arkadaşlar. Budama olsun. Yani bir yıl boyunca yine biz o parayı harcıyoruz arkadaşlar. Hep kazandığımız bütün para cebimizde kalmıyor. Arkadaşlar bir tane şu incir ağacımızın altında bir mandal var. Mandaldan tam oraya pis gelmesin diye onları alacağız. Şu kuruları keseceğiz. Bir de bu ağacımızın var. Şu düşen incirler aşağıya düşecek. Bu görünmeyecek burada. Göremeyeceğiz yani. Bunları açacağız şöyle bir. İki tane işimiz var küçük küçük.
Ee, para kazanması kolay mı sandın?
Kolaysa başına gelsin.
Çalış.
Ana demire vurdum bunu.
Niye dikkat et, bacağın kırasın.
İş zamanı.
Tam iş zamanı bacağın kırasın da incirler kalıver meydanda. Ben sensiz ne ederim? Ama koparıp atıyorum el o demire.
Bu demir, demir demir.
Sen onu sen uğraşmışsın herhalde, koparamamışsın.
Yok. Olmuş.
Motor giymedim böyle oluyor işte bir yere.
Evet. Motor gitse böyle olmaz.
O zaman temiz oluyor, sürülüyor.
Birçok yere motor sürüyor da.
Evet, buralarda açtık. Burası da yukarıdan dökülen incir. Hop pıt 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 pıt. Hemen şuraya düz yere gelecek. Buradan da toplayıvereceğiz. Güzel oldu burası da, tertemiz oldu. Bu ağaç komple oluvermiş ya. Dökülüvermiş. Aç poşeti. Biz poşeti olacağız herhalde bu işte. Çocuklar biraz kabuk koparalım. Onlar da siftah yapmadı. Arkadaşlar kuru incir siparişi için kuru incir olmadı, daha çıkmadı. Ekim ayından itibaren ulaşırsanız, Ekim ayından itibaren e, istediğiniz kadar kuru incir ben size kargoyla gönderirim. Ekim ayın, yani Eylül'ün sonunda, Ekim'in başında bir bandırma işlemi yapıyoruz. Ekim'den itibaren de, Ekim ayın birinden itibaren de ben istediğiniz kadar inciri size istediğiniz kadar istediğiniz yere gönderirim. Onda sorun olmaz. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bir yerimiz daha var. Alt tarafta. Daha da ovaya yakın yerde. Bir yerimiz daha var. Orası da gelişmiştir tahminim. Bir de oranın durumuna bakalım. Biz şu anda arkadaşlar köyümüzden, köyümüz aşağı yukarı sekiz, dokuz ya da on kilometre, yanlış olmasın. Uzaktayız şu anda. Aşağıdayız daha doğrusu. Köyümüz en az daha yukarıda. sekiz dokuz kilometre daha yukarı köyümüz. Orada incirler olmamıştır. Ama aşağılarda olduğundan oranın inciri daha da güzelleşiyor. Yukarı çıktı incirler daha da güzelleşecek. Şu anda biz erken gelişen yerdeyiz. Şimdi daha da aşağıda bir yer daha var. Oraya gideceğiz. Arkadaşlar asfalt kenarındaki yerimize geldik. Giriş şuradan. Evet. Girişimiz böyle. Bu zeytinler bizim değil. Aha, şu taştan itibaren başlıyor işte.
Nasıl gördün yine?
Güzel ağaçları da güzel.
Buranın
Ya bu yıl iri olacak bak sen.
evet. Buranın
O bahçeye göre burada daha da gelişik değil.
değil değil mi?
O bahçe daha çok gelişik duruyor.
Hatta dibine dökülüp durdu yani incirleri.
Orası daha çabuk.
Burada hiç incir yok dibinde.
Zaten önce oraya yelek atıyoruz, sonra buraya yelek atıyoruz.
Hı hı. Evet. Ama buranın ağaçları, ağaç iyisi o da oradan daha iyi. Ağaçların durumu oradan daha iyi öbür taraftan. Orada hafif daha böyle e, güneşten zarar görmüş gibi. Burası daha güzel. Tuğur olarak orası daha mı fazla tuğur var?
Herhalde. Bir tık.
Meyve verimi çokluğu olarak orası biraz daha bir tık fazla.
Bir, bir tık fazla.
Şu taze incirin kalitesine bakın. Sapsarı böyle mum gibi. Bu incir kuruduğunda bembeyaz olur. Eğer bu eridiğinde, yani bu taze incir olduğu zaman da yeşil olsaydı, yemyeşil olsaydı, mesela şu yeşillikte olsaydı, bu da olma, olgunlaşmamıştı. Bu yeşildi, bu daha gök. O yeşillikte olsaydı böyle taze incir zamanında o zaman biraz da esmer incir olurdu. Ne kadar incir taze incirken sarıysa kuru incir döndüğünde bembeyaz oluyor. Yani buranın incir kalitesi gerçekten çok mü- mükemmel yani. Bu bahçenin incir kalitesi gerçekten çok mükemmel. Ortadan ikiye ayır. İçini, içini göstereyim. İçinin kalitesinden anlayacaklar bak. Gördünüz mü arkadaşlar?
Sarı mum gibi.
Şu içinin kalitesi odaklayayım bakayım. Tamam, şimdi oldu. Odaklandı. Şu incirin iç, iç kalitesinin lezzetine, kalitesine iyi bakın arkadaşlar. Süper yani. Evet arkadaşlar, yaptık, burayı açtık. Bu ağacın burası komple. Aha, aynen böyleydi. Burayı da aynen böyle açtık. Yukarıdan asfalt geçiyor zaten, araba geçiyor. Hemen şu dal yere değiyormuş. Buraya bir tane kazık değnek bağladık. Şöyle yüksek yukarı doğru gerdirdik. Yere değdi mi yerde yanmasın incirler meyvesi diye. <laughs> Biraz önce babam gelmişti. Keşke babam. Biraz babam geldi, durdu buradan. Germence gidiyormuş. Biraz konuştuk. Keşke orada görüntü alsaydı, bakmaya gelmedi.
Benim bu yer ne çatlamış acaba? Ne çatlıyor ki?
Hmm. Evet, evet, sıcak buranın toprak yapısına göre gidiyor.
Sıcak sudan mı?
Burası böyle çatlamaya münasip. Arkadaşlar bu kariyer dediğimiz bu yerden de çıktık. Buranın da durumu iyi. Şimdi köye doğru gideceğiz. Akşamüstü köyümüz tarafında bir bahçe var. Orada gelişmiş olabilir. Bir de o tarafa gideceğiz. Bir de oranın durumu. Orada Karamor diye bir bahçemiz. Bizim her bahçemizin arkadaşlar bir ismi vardır. Burası Kariyer. Bundan önce gittiğimiz yer Dağyanı. <laughs> Dağ yeri diyoruz. Dağyanı diyoruz. Ee, bir de Karamor var. Karamor'a gideceğiz akşamleyin de. O da köyümüzün yakınında. Köyümüz seviyesinde, yani yüksekte bir yer.
Arkadaşlar köye geldik evimize. Buraya hemen malzemeleri indiriverdik oraya. Poşetlere falan koyuverdik buraya. Şimdi eve sapmadan dedik, bir fikrimizi değiştirdik. Eve sapmadan doğru Karamor tarafındaki bahçemize gideceğiz. <laughs> Durasımız gelmedi evde. Gel. <laughs> Motosikletimizi buraya bıraktık arkadaşlar. Hop. Geldik. Direkt fidandan çıktık ya. Aslında diğer yer, giriş yeri var burada. Bu Karamor. Maşallah. Bu, eminim bu kaç yıllık? Birinci yıl. Bunu tablalı ikinci yıl.
Ha.
İki yaşında bu fidan.
Çok da var zaten.
Hmm. İncirlere doğru gidiyoruz. Burada taşları da kürdüm ben ya. Bura gördün mü sen taşları gördükten sonra? Daha burada olmamış yanım değil mi?
Yok, dur
Daha kaba olmamış. Var da.
Bu arada çamurlar geçiyor.
Evet evet. Yani köyümüzün seviyesi burası. Bak bu bile böyle gök gibi. Olmuş gibi ama biraz gök.
Bunlar da biraz biraz küçük değil mi?
Ne, şey mi? Meyvesi mi? Normal. İriliğinde normal. Çok küçük değil.
İyi, iyi.
Normal.
İyi.
Bayağı biz burada kaba zor bulacağız.
Hı.
Şöyle şuradan geliyor. Deniz kenarları zeytinler bizim yer içinde duruyor.
İyi.
İyi yani değil mi? Ağaçların durumu iyi yalnız. Burası bozuluyor. Mesela şuradan şuradan bu tarafı daha iyi duruyor. Buradan bu tarafa sıcaklara daha az dayanıyor. Daha çok bozuluyor. Ama bu sene güzel duruyor. Bu sene iyi. Karamor. Bu yerin ismi Karamor.
Ne bileyim orada bir armut vardı ne biçim hani evde mi zamanı geldim gelmedim bilmiyorum. Orada bir armut vardı ben ona bakayım.
Ben motosiklet alayım. Oradan döndüreyim aşağıdan. Bu yerin alt tarafı var bir de yol kenarında. Oradan Emine'yi oradan alacağım. Arkadaşlar bunu buradan giderken kırıldı. Ya bir yere olan sapten çarptı bunu, ondan kırıldı. Ya da şuradan düştü bu. Bunu yaptıracağız aşağıya bir yere.
Orada bir armut vardı, değişik bir cins. Göksuluymuş, ergin değil. Göksulu cinsiymiş. Daha böyle Eylül'ün ortalarına mı eriyor? Öyle bir şey olmasa lazım. Eylül'ün başında mı? Öyle bir şey eriyor herhalde. Erimemiştir Emine o.
Ha?
Erimemiştir, erimiş mi?
Eritir be.
Desene bir.
Yok diye veriyorum ben de.
Yok yok, erimemiştir oğlum.
Yok sen.
Hmm. Yok daha. Hadi bakalım gidelim. Nereye gideceğiz şimdi? Sonra varalım mı?
Lan yeter gari.
He?
Yeter gari diyor.
Gitmeyelim mi? Evimize gidelim. Yani orası gelişmemiştir ya. Bura bir anca. Burada bir su içelim. Karamor suyunda. Burası Karamor Deresi. Su güzel. Çınar, kaba yiyeceğim oğlum kaba.
Yiyeceğim.
Nerede beni kabala?
Ben onları tabağın içine koydum alan gel.
Hadi gel bakayım. Ye bakalım. İlk defa mı yiyorsun bu sene kabayı?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs> Gelsin bakalım. Öyle etme canım. Kabalar geliyor.
Koyuverem onu.
Kabalar geliyor.
Hı, sor.
Ha?
Sor.
Nasıl kaba?
Harika.
Güzel.
Çınar.
İyi bakalım.
<laughs>
Ondan sonra incire başladık gari.
Anne.
Baba yenmez mi gari? Şuraya Isır.
Al bakalım. Al bakalım. Nasıl güzel mi?
Oh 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 oh. Şeker.
Güzel, sevdim.
Sevdin mi?
Hı?
Şeker. Şekerin yanında şeker.
Hı, güzel.
Bitir bakalım. Bak bak.
Aha.
He ha?
Hı, hepsini ye.
Değil mi?
Hmm.
Hı.
Herkes yeniyor çocuk.
E, elini yıka, yapışa gider o zaman.
Hı.
Arkadaşlar evimize geldik. Evimize için <laughs> hayata geldik, oturduk. Ee, bütün bahçeleri gezdik. Genel olarak bahçeler güzel. İnşallah bundan sonraki hava şartları önemli. Onlar da güzel gider inşallah.
Hı.
İstediğimiz gibi gider. Verimli, bereketli bir yıl geçirir inşallah bütün çiftçilerimiz. Bir yıllık emeğimiz, işin doğrusu bir yıllık emeğimiz olduğu için tabii değerli oluyor gözümüzde. Bir yıldan beri başka hiçbir şekilde e, başka bir işle uğraşmıyoruz. Sadece bu işle uğraşılıyor bir yıl boyunca. Onun için e, bizim gözümüzde çok değerli incir. Ve dünyanın en iyi, en iyi kuru inciri de, en kaliteli kuru inciri de bu bölgelerde yetişiyor. Aydın'ın bölgelerinde yetişiyor, bu bölgelerde. Evet, burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.